Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz İsveçliler gerçekten bahsedildiği kadar mutlu mu? Mutluluk endeksinde sıralaması ne? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bunlardan bahsederken de dün başıma gelen ufak bir anekdotu, ufak bir olayı anlatacağım. Onu da anlattıktan sonra bugünkü videomuzu yavaş yavaş kapayacağız. İsterseniz hep beraber yavaştan başlayalım. İsveçliler gerçekten mutlu mu? Mutluluk endeksine bir göz atalım. Acaba nedir? iki bin yirmi üç mutluluk endeksini burada baz alacağız. Linkini de aşağıya bırakırım. Oradan da siz diğer tüm ülkelere de bakabilirsiniz. Şimdi burada ülke ilk onu alalım. Bu ilk ondaki ülkeler sırasıyla birincisi Finlandiya. E, Finlandiya uzun yıllardır sıralamasında hiç kimseye bırakmıyor. Sürekli birinci oluyor. Bu yılda birinci. İkinci sırada Danimarka var. üç İzlanda, dört İsrail, beş Hollanda, altıncı sırada İsveç, yedi Norveç, sekiz İsviçre, dokuz Lüksemburg, on da Yeni Zelanda. İlk onumuz bu. Şunu direkt fark etmiş olmalısınız. Tüm İskandinavya bölgesi tüm takımla ilk ona girmiş durumda. Yani hiç fire yok. Şimdi durum bu olunca insanların aklına da bir soru geliyor. Yani nedir bu İsveç'in, Norveç'in, bu İskandinavya'nın, Finlandiya'nın olayı da mutlu oluyorlar. Türkiye'deyken şöyle düşünüyordum. E paraları var, huzurları var, yani daha ne olacak? Buraya gelince fark ettim ki bu çok da doğru değil. Yani olay parada falan bitmiyor burada. Hatta Finlandiyalı bir komedyen var, İzmo diye, belki bilenleriniz vardır. Onun da bununla ilgili bir şakası var. Her yıl Finlandiya artık birinci olmaya başlayınca her yıl yeniden mutluluk endeksi açıklandı da şöyle bir espri yapıyordu. Mutluluk endeksini görünce hemen etrafıma bakıyorum. Acaba bir tek ben mi mutsuzum, yani nasıl oluyor bu iş diye. Biraz öyle bir durum var burada da. Yani kime sorsanız hani hiç kimse böyle kahkahalarla sürekli acayip mutluyum diye gezmiyor. Ama şöyle bir benim en azından gö- naçizane gözlemlediğim bir durum var. İnsanlar mutlu mu? Mutlu ve huzurlu. Benim gözlemim bu şekilde. Peki nasıl? Yani nereden bunu anlıyorum? E, ofiste olabilir. İşte iş sonrası arkadaşlarlayken hep bir şekilde sohbet ederken İsveçliler varsa eğer ortada ya da İskandinavyalılar olabilir. Öyle diyelim, daha doğru olur. Genel olarak insanlar ya hayallerinden bahsediyor ya bir planlarından geleceğe dair ondan bahsediyor. En son ne görmüş, nereyi gezmiş, yeni bir, bir şey denemiş mi, bir projesi var mı? Genel olarak bir planlar havada uçuyor, bir deneyimlerden bahsediliyor. Yani ben hiç kimsenin yakındığını duymadım burada. Genel olarak pek o konular açılmıyor belki de, bilmiyorum ama sohbet esnasında kimsenin bir şeyden yakındığı pek yok. Peki Türkiye'de durum nasıldı? E, iş ortamı olabilir yine, iş sonrası arkadaşlarınızla olabilir. Genel olarak ben dahil hepimiz bir yakınıyoruz bir şekilde. Yani haklıyız haksızız oralara girmiyorum. Sadece durumdan bahsediyorum.
Hatta burada ben İsveçlerle konuşurken genel olarak ben de çok mutlu bir insanım. Türkiye'den arkadaşlarımla konuşurken ben de yakınmaya başlıyorum. Yani ilginç bir durum var ortada. Ben de pek anlamadım bu <laughs> durumu nasıl oluyor ama yani İsveç'te yaşıyorsun, yine Türkiye'li arkadaşlarınla sohbet ediyorsun örneğin. Yani yine bir şekilde ya işte şu oldu, bu oldu, bir mutsuz bir hava hemen oluşuveriyor. Yani hiç kimsenin geleceğe dair bir planını pek anlattığına denk gelmiyorum ne yazık ki. O yüzden de pek insanların beklentileri de çok paraya odaklı değil burada özellikle. Yani çalışma arkadaşlarımın hiçbirinin ciddi bir hırsı yok örneğin. Ama Türkiye'deyken herkes birbirini bir şekilde ezmeye çalışıyordu. Öz eleştiri olarak kabul etmenizi e, istiyorum açıkçası. Çünkü aynı şekilde ben de oralardan daha yeni geldim. O yüzden hafif dışarıdan şöyle bakabiliyorum artık ve öz eleştiri olarak kabul edin. E, insanlar genel olarak pek hırsları da yok. Öyle çok kendi gösteriş merakları yok örneğin. Yani aman şöyle çok güzel bir şey giyeyim değil. Genel olarak insanlar ne bulursa onu giyiyor. İkinci elden sürekli alıp bir şeyler giyiyor örneğin. Yani Türkiye'de ikinci elden sürekli bir şey alıp giyseniz mesela muhtemelen öyle biri yoktur yani. Ben öyle tanımıyorum birini. Hiç duymadım bile yani. Ama burada çok yaygın mesela ikinci elden bir şeyler alalım. Yani gösterişsiz. Yani sadece benim işimi görsün bana yeter modunda herkes. Bence bunun bu tür şeylere çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bu benim naçizane fikrim. Tamamen yanlış diyebilirsiniz. Yorumları da bekliyorum. Yani varsa fikriniz hani ben de mutlu olurum bu tür şeyleri. Çünkü böyle gözlemledikçe anlayıp kendi hayatıma da entegre etmeye çalışıyorum ki ben de mutlu olayım. Genel olarak öyle bir amacım var. Şimdi bu mutluluk indeksine burada bakınca genel olarak tabii Türkiye ile ben herhangi bir şey kıyaslamayı hiç sevmem videolarda. Genel olarak pek öyle bir topa da girmiyorum ama en azından Türkiye'nin sıralamasını da vermeyi doğru buluyorum. İsveç'in altıncı, Finlandiya'nın birinci olduğu mutluluk endeksi sıralamasında Türkiye yüz altıncı sırada. E, sonuncu sırada yüz otuz altı yanılmıyorsam Afganistan. Türkiye'nin böyle geçemediği ülkeler falan da şaşılacak ülkeler yani. Ama demiyorum ki işte o haksızız yani. O, o konulara hiç girmeyeceğim. Sadece akademik olarak yapılan çalışmanın sonucu bu. Şimdi durum böyle olunca İsveç'teki insanlar mutlu mu? Evet, mutlu bence. Yani daha çok bu mutluluktan ziyade huzurlu denebilir bence kelime olarak. Hani o daha çok bir huzurluk indeksi gibi, insanların kafası biraz daha rahat burada. Öyle bizim gibi çok bir hayat hırsları, bir gösteriş merakları pek yok. Gayet sade, sakin insanlar. O yüzden de hep saygı duyuyorum. Hoşuma da gidiyor gerçekten böyle olmaları. Peki sadece İsveç mi böyle? Tabii ben gidip bütün İskandinavya'da yaşamadım. Elimizden geldiğince Peliş'le gezip görmeye çalıştık. Bizim ofise Norveç'ten, Danimarka'dan da bayağı bir insan gelip gidiyor arada. Yani onları da gözlemlediğim kadarıyla pek de bir fark yok kimsenin birbirinden bu İskandinavya'da. O yüzden herkes aşağı yukarı bu seviyelerde, bu kafada, bu mantıktadır diye ben tahmin ediyorum. Onu da gösteriyor zaten sonuç biraz. Bu bilgileri verdik biraz, hayatlarından biraz bahsettim. Peki o anı, küçük o anekdot ne? Şimdi dün başımıza geldi bu. O yüzden de direkt sıcağı sıcağına anlatmak istiyorum. Aslında bu videoyu çekmemdeki tek olay da o anı, yani beni gerçekten Bu sineklerden de nefret ediyorum. İsveç'in en sevmediğim yönü bu küçük sinekler. Gördüğünüz gibi hemen yakındım. Ama İsveçler de bunlardan yakınıyor. Bence mutluluk indeksinde eğer bir altıncı sıradaysak neden dörtte değiliz? Sebep bu küçük sinekler olabilir. Ama diyeceksiniz yok mu Finlandiya'da? Onu bilemeyeceğim. Belki de yoktur. Bilmiyorum. Bu videoyu çekmemdeki asıl olay, beni motive eden de dün başımıza gelen o küçük anı. Şimdi ondan biraz bahsetmek istiyorum. Dün öğle arası yemeğimizi yedik. Ofise geri dönüyoruz. Yanında da Stefan var. Stefan'ı da belki bizi Instagram'dan takip edenler bir süredir bilebilir. Geçtiğimiz yıl biraz onun da storylerini falan atıyordum. Çok tatlı bir insan. Onunla beraber işte sohbet ede de gidiyoruz. Ofise doğru dönüyoruz. Ofis yolundayız. Artık ofis gözüküyor yani. Karşıdan da bir çift geliyor. Oldukça da yaşlı bir çift. Birbirimize doğru yürüyoruz. Böyle aramızdaki mesafe bir tık azalınca çiftten biri ayrıldı. Böyle çünkü yavaş, çok sakin bir şekilde yürüyorlardı. Ayrıldı. Elinde de böyle bir şey var. Bize doğru uzatıp e, vafin, vafin diye gelmeye başladı. Şimdi yani benim de çok iyi bir İsveççem yok ama vafin'i anladım yani en azından. Yani ne güzel, ne güzel diye böyle inanılmaz da bir mutluluk saçıyor. Yani böyle milli piyangodan para çıksa, bak hemen para dedim. Niye? Çünkü Türk mantığı. O kadar sevinirdi yani. Öyle bir mutlulukla böyle vafin vafin diye <laughs> geliyor. Elinde de bir şey var, sallıyor yani şöyle bize doğru uzatıyor. Şimdi ve İsveççe böyle bir anda bir şeyler anlatmaya, söylemeye başladı. Benim İsveççem orada bittiği için şimdi devamını da anlayamıyorum. Ne oldu acaba? Oradan hemen Stefan tabii anlayıp işte o da bir şeyler anlatmaya başladı. Bir anda ikisi birlikte çok mutlu oldu. Birkaç kelimeyi de yakaladım. Bahardan bahsediyor. Ne güzel ne güzel diyor. Elindekine bir baktım. Şöyle bir dalın ucunu koparmış. İşte bahar geliyor malum. Böyle tomurcuklar yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Böyle tomurcuk dolu bir küçük dal şöyle. Onu koparmış. Ee, ve gelmiş ki ne güzel ne güzel bahar geliyor diye bize onu sallaya sallaya neredeyse zıplayacak. Böyle çok yaşlı bir teyze gelmeye başladı bir anda üstümüze. Yani olay bana çok absürt geliyor ve çok da mutlu oluyorum. Yani o kadar güzel ki, o kadar güzel olduğu için absürt bir olay yani. Ben böyle olayı algıladım. Ya inanılmaz mutlu oldum. İşte Stefan zaten hemen o sohbeti devam ettirdi. Bir şekilde karşılık verdi. Ben de bir iki bildiğim İsveççe kelimeyle aynı şekilde karşılık vermeye çalışıyorum. Ondan sonra eşi de arkadan işte o da gülümseye gülümseye geldi falan. Devam ettik böyle hani bize doğru hızla geldi. Ne güzel ne güzel bir sohbet, ayrıldık. Çok ilginç geldi yani bana. İnanılmaz mutluydu gerçekten ve bahar geliyor diye mutlulukla elinde tomurcukla koşturan yetmiş yetmiş beş yaşında bir teyzeden bahsediyoruz yani. Benim çok hoşuma gitti durum. Ya öyle bir durum olunca da insana gerçekten direkt o mutluluk yapışıyor yani. Biz de ya ne güzel evet bak tomurcuklar, bahar geliyor, güneş falan diyerek yani benim o günüm çok mutlu geçti. Hala da etkisi var. Bir gün geçti hala aklımda o teyze var. Yani elinde tomurcukla bahar geliyor diye koşturan.
Dipnot, arkada kar yağıyor şu an ama İsveç'in baharı biraz böyle. Hani bak geliyorum hazırlan deyip deyip geri gidiyor. Hani o ara insanı mutlu ediyor ama bu kadar da böyle mutlu ettiğini düşünmemiştim hiç kimse. Yani ben de mutlu oluyorum da elimde tomurcukla da böyle koşturmam. İnanılmaz hoşuma gitti yani. yetmiş yetmiş beş yaşında bir insanın tomurcukla öyle neredeyse şarkı söyleyip bağırması benim çok hoşuma gitti. O yüzden İsveçler mutlu mu? Bence mutlu. Yani videoyu biraz uzattım gibi oldu ama böyle o, o teyzenin o tomurcuk olayından sonra da bu videoyu çekmezsem olmazdı. Gerçekten öyle. Yani insana umut veriyor arkadaşlar bu mutluluk. İnsana da mutluluk veriyor. Çünkü gerçekten insanı o etrafındaki o insanlar belirliyor biraz da. Eğer herkes mutsuz olursa etrafınızda siz de mutsuz oluyorsunuz, bir şekilde oraya çekiliyorsunuz. Eğer bulunduğunuz ortamdaki insanlar böyle gülümsüyorsa yani bir şekilde siz de gülümsüyorsunuz bence. Çok etkiliyor. Bunun psikolojik tarafını da bilmiyorum açıkçası da genel olarak öyle oluyor. En azından ben aynı benim. Yani Mecidiyeköy'de o kadar mutsuz, somurtkan insan olan ben burada inanılmaz neşeliyim. Şu an ofise gidip genel olarak beni biri tanımlayınca işte neşeli falan diye bahsediyorlar ama yani ben değişmedim, ben aynı benim. Sadece İsveç'e taşındım gibi oldu. Ama bu küçük şehrin, bu yeşillik görmenin, şu doğanın, bu minik tatlı insanların <laughs> küçük anekdotları beni çok aşırı mutlu etmeye başladı. O yüzden de bu anımızı sizinle paylaşmak istedim. Umarım yüzünüzde güzel gülücüklerin olduğu bir bahara, bir tomurcuya bu kadar sevindiğiniz çok güzel yıllarınız olur, yıllarımız olur. yetmiş beş yaşında elimizde tomurcukla zıplaya zıplaya bahar geliyor diye sevinerek umarım bir gün bir yerde denk geliriz. Herkese Swedish Baklava'dan selamlar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.